Haydi gidiyoruz. Beyim. Söylesin Alp ne oldu? OsmanBey kaleye saldıracak beyim. O zaman Alpler size yardıma gidin. Bir 15-20 Alp gidin. Tamamdır beyim. Biz yola çıkıyoruz o zaman. Alpler bakın çok dikkatli olun. Tamamdır beyim. Haydi Alpleri alıp Osman Bey'e yardıma gidesin. Tamamdır beyim. Emirsin. Abdurrahman Gazi benle gel. OsmanBey kaleyi kuşatmaya gittikten sonra Alpler peşinden gidip Osman Bey'e yardıma gideceklerdi. 30 dakika sonra. Alplerim bilirim bugün şehit vereceğiz. Ama bu kaleyi bugün alacağız Alplerim. Haydır Allah. Hakdır Allah. Nereye kaçacağını sanıyorsun lan? Ben Ayhan Osman intikamımı alacağım. Alplerim bugün kaleyi alacağız. Nikola'ya burayı dar edeceğiz. Okçular hazır ol, ateş. İyi ettik OsmanBey. Haydır Allah.
Boran temizlendi mi? Evet beyim. Aslanlarım benim. Alplerim nicedendir düşman hazırlaşmıştı. Düşmanın asıl başını ele geçiremezsek de kaleyi aldık. En yakıta Nikolay Dalay. Karacahisar'ı fetheden OsmanBey birkaç yıl sonra İnegöl'ü fethetmek için hazırlıklara başlamıştır. Ermeni beline giden OsmanBey ve Alpleri her şeyden habersizdir. 30 dakika sonra Ermenibeli meydanına vardılar. Nikola, sana burayı aratacağız Nikola. Buradan çıkamayacaksın. Alpler, okçular, hazırlanın. Atış! OsmanBey habersizce bekliyordu ama arka tarafta ormanda Flavius ve ordusu vardı. Ol, ol, hay hoca cevap ver. Kardeşim, yardım, aşağı getir. Ağabey, savcıyı koruyun. Yaralıları koruyun. Kalkanlar, saldırın.